Muhtarım çekmiş gitmiş nerede, nerede?
Böyle mi?
Böyle bir aşk görülmemiş dünyada.
Çok güzel olmuşsun.
<laughs> Esra bak adını ilk başa yazmış.
Herhalde kızım.
<laughs>
Sen oradan gel ben buradan, çatlasın düşmanı. Oyna hopla kaynana, dilini topla kaynana.
Bakan yok. Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Biz kuaföre geldik saat 7. Ama ben biraz rahatsızım. Öksürüyorum. Burnum akıyor. Boğazım çok şükür ağrımıyor. Dün gece hapşırıyordum. Soğuk almışım. Kınadan bir gün önce bayağı bir üşümüştüm çünkü. Şimdi kuaföre geldik. Erkan Bey bizi bıraktı. O da işte kendine falan halledecek. Gelip bizi alacak. Şimdi kız kardeşim yanımda. Esra zaten burada oturuyor. Ben Kanarya'da yaptırıyorum makyajımı. O da sonradan gelecek. Şimdi bakalım makyajla birlikte başlayalım. Makyajda pek gösteremeyebilirim bu arada. Hemen gideyim başlayalım. Göz farım bitti. Kirpik taktırmadım. Fondöten miydi?
Hı hı.
Fondöten de sürüldü. Allık kaldı. Ruj kaldı. Başka? Başka bir şey yok herhalde.
Ve saçımı yaptırıyorum şu an.
Saçını göstereyim.
Esra.
Çok güzel. Arkadaşlar size öncesini çekemedim ama başa başladık. Ya buradan sonra çekebilirdim. Şu an bir şey belli olmuyordur. Ama içimden bir ses güzel olacak diyor. Buralara telif hakkı bana. Arkadaşlar merhaba. Ben kuaförden çıktım. Sesim bayağı kalın çıkıyor. Kusura bakmayın. Erkan Bey <laughs> şoför koltuğunda, normalde Faruk sürüyordu ama birazcık <laughs> gasvettik. Kardeşim arkada. Esoş da burada.
Şu ana kadar burnumda büyük bir akma olmadı. <laughs> Normalde bayağı bir çeşme gibi olması gerekiyordu ama çok şükür bir şey yok. Hapşırmıyorum da şu anlık. Belki sabahın erken saatleri olduğu için olabilir. Şimdi Erkan Bey izin verirse tekrar Florya'ya fotoğraf çekimine gideceğiz. Çok durmayacağız çünkü düğün öğlen saatinde olduğu için orada çok vakit kaybetmememiz gerekiyor. Florya'ya gittiğimizde tekrar görüşürüz.
Şarkı var bak, onunla güzel video olur.
Var bir hayalimiz.
Şey söylüyor.
Ha, güzel şarkı.
Paul mu?
Var bir.
He, hatırladım.
Onu biliyorsun değil mi şarkıyı? Sesi biraz daha açabilir misin?
Bir de baktım yok ki yerinde. Nerede, bak nerede? Bir bilen olsa nerede? Taşıdın hammal gibi ben kalbimi bunca sene.
Ben çok yorulacağım.
Muhtaç olunca çekmiş gitmiş nerede? Nerede?
Sen oradan gel ben buradan, çatlasın düşmanımız.
Bugün damat bir şişman kadar sana çektik.
Yandan damadımız, oynasın damadımız. Oy damat, oy damat, oynasın dönsün damat.
Bir
Oy damat, oy gelin, oy gelin, oynasın dönsün bir boy gelin. Elinde var çiçeği, başında var dumanı. Ne güzel de yakışmış beline de kardeş kuşa.
Arkadaşlar geldik, iniyoruz şimdi. Açayım mı kapıyı?
Dur gelin hanım, ben açıyorum. Sen de gel. Dedim şey çanta alır resim çekeceğim, olmaz şimdi.
Ay.
Kalsın mı? Kilitleyelim arabayı.
Yo yo, resim çekeceğim.
Direkt otoparka bak, giriyorsun buraya.
Çıktık arkadaşlar da inşallah elbisem çok pislenmez ya.
Seni biraz
Sanki pislenecek gibi duruyor elbisem. Bakın Nedimeler yanımda.
Tamam ver. Çıkışta veririz.
<laughs> Oo, ne kadar güzel duruyorsun Esra.
kapıyı dur.
Ay, yine Florya'ya geldik.
Hadi sen çabuk gel.
Şimdi biz vakit kaybetmeden hemen fotoğraflarımızı çekinelim. Bu sefer Zeynep'ime zahmet vermek istemedim. Kendi şartlarımızda fotoğraf çekineceğiz. İnşallah güzel olur. Biraz daha kamerayı elimde tutmaya çalışacağım.
Nereye gidiyorsun ben? Sen ne işin?
Güzelsin, güzel. Bakın Erkan'ın yaka çiçeğim ve benim gelin çiçeğim elimde. Zaten birazdan fotoğraflarda göreceksiniz. Bir de Nedime bilekliği vardı. O da kardeşimin kolunda. Erkan Bey ne hissediyorsun? Şu an Erkan Bey şok olmuş durumda bana bakıyor.
Ben evet. Çok güzel olmuşsun.
<laughs> Evet, şimdi uygun fotoğraf çekimi için gidiyoruz. Sabah saatleri olduğu için o kadar sessiz. Sadece kuş cıvıltıları var. Bir de Erkan Bey var. <laughs> Ay arkadaşlar inşallah burnum falan akmaz, gözlerim akmaz. Ben bir hapşırıyorum var ya, aman Allah'ım. Yalnız şu an herhalde sonbaharda olduğumuz için etrafta çiçek böcek hiç yok. Size şöyle biraz etrafı göstereyim mi? Şöyle gelmek isteyenler için.
Böyle mi?
Çok iyi.
Düşeceğim diye sıkı sıkı tutuyor bir de ya.
Çok özür dilerim.
Düşman. Yahu düşman.
Biraz daha eğil. Ya düşmez. Tut.
Sırtından öyle bir tutmuş ki eğilemiyorum.
Tut.
Ya sen bir bırak. Dur. Biraz estetik ol.
Sen de eğil Erkan ablama doğru. Bana bakma. Ya saçlarım uzun ya.
Arkadaşlar fotoğraf çekimimiz bitti. Kendi çapımızda amatör bir şekilde yaptık. Ama gelinliğim battı. Çünkü çimenler ıslaktı. Gerçi Erkan Bey girme oraya dedi ama ısrarla girdim. Olmasaydı yani oraya girmeseydim çamur olmayacaktı gelinliğim. Bakalım eve gittiğimizde bir şey yapabilecek miyiz? Biraz moralim bozuldu yani.
Yani.
Arkadaşlar kendi mahallemize geldik.
Ah nerede, vah nerede?
Sürekli kornaya basa basa geldik yani.
<laughs>
Düz yolda kornaya basa basa. Konvoy yapmadan kornaya bastık. Değil mi Esra?
Evet.
<laughs> Şimdi eve yaklaştık. Annemler şaşıracaklar erken geldik diye. Bir an önce gelinliğimin eteklerini halletmem lazım.
Niye mahalleyi ayağa kaldırdı?
Evet. Evime geldim.
Abla hepsini getiriyorum.
Evet. Bakayım bakıyorlar mı? Bakan yok. Daha çıkan yok.
Sen de giyiyorsun. Ben kapıda giyeceğim mecbur. Giydim ben onu.
Esra bak adını ilk başa yazmış.
Herhalde kızım.
<laughs>
Videoya başlayacağım ben de.
Hadi şey yapalım, tamam.
Hoş geldiniz.
Bismillahirrahmanirrahim. Biraz şey yapmayacağım, yandan istersen.
Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallah, Allahu Ekber. Allahu Ekber ve lillahil hamd. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve la akıbetü lil muttaqin ve salatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn.
Çiftlerimize gelsin. Güçlü olsun alkışlarımız. Gelin ama gelsin alkışlar. Damat bey gelsin lütfen.
Hayat seni sevince güzel, sana gönlümü verdim nazlı güzel. Böyle bir aşk görülmemiş dünyada, ne geçmişte ne de bunda. Süremezler seni yazdım kalbime.
Erik dalı gevrektir, erik dalı gevrektir. Aman eğmeye gelmez. Derdin nedir söylemiyor. Zambaralı, zambaralı, sen de mi oldun Ankaralı? Şamama da küçük şamama, her gün gider sinemaya.
Alkışlar çiftlerimize gelsin. Ak yemiş, kara yemiş, dalları yere değmiş, o yemiş, afiyet olsun gelin hanım. Trenden mi indiniz, trenden mi indiniz, vapura mı bindiniz? Bensiz yatmaz Hacı Cavcav okşanıma diz. Yar bensiz yatmaz Hacı Cavcav okşanıma diz. Şişeler gönder. Ringo ringo şişeler, rakıda yaş yar yaş, yar yar aman. Ringo ringo şişeler, rakıda yürü yavrum yürü. Şimdi de buradan geçti Elazığ'ın biri. Yürü yavrum yürü.
Bir güzel seni seven Maral maral maral, eşkine düştüm maral maral maral. Başaya diken taşa maral maral, eşkine düştüm maral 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 maral, eşkine düştüm maral maral. Senin yanın ne olam, bizi başaya diken taşa maral maral.
Şöyle güçlü kuvvetli bir alkışlar gelsin çiftlerimize. Kaldır kolları, kaldır.
Arkadaşlar düğün bitti. Biz şimdi yemeğe gidiyoruz. Ama bakın bu sefer bir ekstra daha var. İrem, Esra, kardeşim, Faruk. Gidiyoruz. Erkan Bey nasıl geçti günün? Anlat bakayım.
İyi vallahi yorucu ama güzel geçti ya. Erken bitti ya. Keşke 12'ye kadar sürseydi.
Erken bitmedi aslında.
Öğlen birden akşam 12'ye kadar mı?
Ne bileyim.
12 saat diyor yani.
5 dakika çok oldu sana.
Bak sana ablası çocuklar bak.
Çok mutluyum.
Ablası çocuklar çocuklar bak bak.
<laughs>
Gelin hanım sana diyorlar.
Ne?
Çocuklar bir saat abla abla diyorlar, duymadın. Tamam sandalyeyi bir şey yapayım tamam.
Bunları birleştiriyoruz.